Hindistan cevizi kremasından nefis dondurma yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Hem de çok çok kolay. Neye ihtiyacım var? Aslında çok az malzemeli. Hindistan cevizi kreması kullanıyorum. Bu tenekede satılanlardan kullanıyorum. Bir tane muz, muzu eziyoruz. Bu da son zamanlardaki favorim Hindistan cevizi dondurma, zaten nefis bir şey. Şimdi kremayı alıyorum, bal ilave ediyorum. Karıştırıyorum ama o yerken biraz Hindistan cevizinin hissedilmesi için de toz Hindistan cevizi ilave ediyorum. Ben biraz abartıyorum bu aşamada çünkü çok hoşuma gidiyor böyle Hindistan cevizi dondurma yerken o toz toz hissedilmesi. Silikon buz kalıplarını alıyorum. Çıkması daha rahat olduğu için silikon tercih ettim. Şimdi buzluğa atıp donduruyorum. Şimdi iyi soğutan kaliteli bir buzdolabı her mevsim çok önemli fakat yazın iyice kendini hissettiriyor. Kullandığım buzdolabı markası Häfele Maxima olarak geçiyor. Dört kapılı bayağı geniş bir buzdolabı. Çok hoşuma giden bir özelliği var. Convertible Zone. Buradan kendiniz şu alttaki kısmı ister buzdolabı ister buzluk olarak kullanmak üzere ayarlayabiliyorsunuz. Bence bu müthiş bir şey. Aynı zamanda farklı modları da var. Yani mesela tatile gideceksiniz, seyahate gideceksiniz. Ona göre modunuzu seçip enerji tasarrufu da sağlayabiliyorsunuz. Şimdi dondurmaları buzluk kısmına atıyorum ve de donduktan sonra devam ediyorum. Donduğunu gördükten sonra doğrayıcıyı alıp doğrayıcıdan geçiriyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şimdi bir kaseye alıyorum. Az kalorili, benim yemeğe doyamadığım bir dondurma tarifi. Muazzam. Tat ve Yenilik serimizde yeni tarif böyle pratik bir dondurma tarifiydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Farklı videolarda tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.